Orada ne var? Aslan. Oo, aslan varmış arkadaşlar orada, bakın.
Ay yap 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 yap.
Oo, olamaz. Aslana bakın arkadaşlar. Kaç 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 kaç, hemen. Hemen kayıya bindir. Hemen hemen kayıya bindir onları.
Hemen hemen hemen.
Pırr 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 pırr. <laughs> Elif de çok güzelmiş bu Polly Pocket oyunu gerçekten.
Evet.
Bakın su aygırı var burada bir tane. Bakalım mı?
Çok uykuluyor.
Neler var?
Zürafa.
Zürafa var.
Aslan. Dergeda, ay, dergeda mıydı?
Evet, evet.
Köstebek. Ve su aygırı.
Oo, su aygırı da var arkadaşlar. Bakın.
Ama biz acıktık.
Acıktık mı? Polly Pocket'lar hadi yemek yedi mi? Kahvaltılarını yaptılar mı? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Polly Pocket oynuyoruz.
Yaşasın. Bakın arkadaşlar Elif'in Polly Pocket'ını. Çok güzel. Bu bir ananas Polly Pocket arkadaşlar. Hem de bu bir çanta.
Ve
Değil mi arkadaşlar?
evet, bir de su ipi var, bir de sırtına takıyor.
Evet. Hem de çanta olarak gezdirebiliyorsunuz.
Hadi oyunumuza başlayalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu Polly Pocket'ta kızları çocuklar o kadar güzeller ki ben bile bayılıyorum bunlara. Bakın. Süper minnacık Polly Pocket'larımız var arkadaşlar. Merhaba merhaba merhaba.
Evet.
Hadi Elif Nil, sen oyunla başlayabilirsin istersen.
Merhaba merhaba. Bunun sesi de uzayabiliyormuş.
Öyle mi?
Evet.
Süper. Harika.
Hayır. Önce uyusun.
Uyuyacaklar mı şimdi? Uykuya mı yatıyorlar? Aa, Elif'in horlama sesi yapıyor arkadaşlar. Oo, Uyusunlar.
Uyanday.
Uyandılar mı? Süper.
Hadi nehirde yüzeyim. Tamam. Oy.
Kayıkla gezmeye mi çıkacaklar?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Evet arkadaşlar bakın Elif Nil kayıkla gezmeye götürecek onları şimdi.
Ay. Ay. Ay sen de.
Orada ne var? Aslan. Oo, aslan varmış arkadaşlar orada bakın.
Ay yap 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 yap.
Oo, olamaz. Aslana bakın arkadaşlar. Kaç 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 kaç, hemen. Hemen kayıya bindir. Hemen hemen kayıya bindir onları.
Hemen hemen hemen.
Bindir kayıya hemen Elif'in. Arkadaşlar Elif'in şimdi kayıya bindirip kaçıracak onları, Polly Pocket'larımızı. Evet. Hadi.
Ters yerine derdiler.
Hadi bakalım.
Ters yerine derdiler.
Gezdir böyle.
Ya burası ters yere, ters yere.
Kaçsınlar. Taş yeri mi? Hadi bakalım o zaman. Çıkart o zaman onları oradan.
Atırsın.
Bakın arkadaşlar.
Bir de ateş bir
Bakalım mı?
şey çıkıyor.
Bakalım mı köstebeklere? Arkadaşlar bakın köstebeklerden pırr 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 pırr.
<laughs> Elif de çok güzelmiş bu Polly Pocket oyunu gerçekten.
Evet.
Aa süper arkadaşlar, bakın zürafa var. Hey maymun, zürafaya sarılmışsın. Sen ne yapıyorsun burada?
Hadi uyusunlar.
Maymun arkadaşlar tırmanmaya çalışıyor. Bakın. Buradaki eve gitmeye çalışıyor galiba. Oo, olamaz. Arkadaşlar maymunun ipi kopmuş. Hemen yardım edelim ona.
Hadi uyusunlar.
Evet. Taktık. Arkadaşlar bakın.
Bir de kapan bitmiş. Bunlar kapan.
Evet. Bakın gergedan var. Başka neler varmış arkadaşlar? Aslan var. Hey maymun çekil buradan. Aslana da bakacağız. Bakın. Burada bir aslan var yuvasında.
Hadi uyusunlar.
Maymun merhaba.
İyi geceler. Oy.
Sen yatırdın mı çocukları yine? Allah. Arkadaşlar çocuk yatağından düştü arkadaşlar.
Çok uykusu ya.
Bakın. Hadi uyusunlar. Evet. Hey, bakın su aygırı var burada bir tane. Bakalım mı?
Çok uykuyu ya.
Evet, uyuyorlar mı? Bakın arkadaşlar, Elif Nil yatırdı onları. Uyuyorlar. Elif Nil ne zaman uyanacaklar?
Bilmiyorum.
Oo, bakın burada neler var Elif Nil, bakalım mı?
Evet.
Bakın burada bir maymun var.
Oy. Ah, bir tanesi uyandı.
Uyandılar mı?
Bir de kahvaltı etmek istiyor.
Kahvaltı mı edecek? Hadi o zaman kahvaltı etsinler. Biz de görelim Elif Nil. Şöyle tut istersen. Kahvaltıya gelmiş Polly Pocket arkadaşlar. Evet, hadi oturttur bakalım onu.
Hı?
Otur, tamam öyle de oturabilir. Hiç problem değil. Evet, böyle de oturabilir arkadaşlar.
Bacağı masada.
Bakın şöyle otursunlar. Evet. Aa, sığmadı mı? Neyse böyle dursun. Problem değil. Hadi kahvaltını yap sen. Güzel Polly Pocket. Evet. Başka neler varmış? Bakın ananas var orada. Ananas suyu içmişler.
Terslik yerinde dinleniyor.
Hadi bakalım dinlensin. Şu maymunu da yerine tak istersen.
Tamam.
Sallansın orada. <laughs>
Şurada. Hayvanların ismini söyleyeyim mi?
Hadi söyleyelim neler var?
Zürafa, aslan, dergedan, ay, dergedan mıydı?
Zürafa var. Evet, evet.
Köstebek ve su aygırı.
Oo, su aygırı da var arkadaşlar. Bakın.
Ama biz acıktık.
Acıktık mı? Polly Pocket'lar hadi yemek yedi mi? Kahvaltılarını yaptılar mı? Hadi öbürkü nerede? Sen de gel.
Öbürkü burada.
Onu da al oradan.
Oy, asamıyorum. Astım. Tık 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 tık.
Hadi bakalım merdivenden indir. Sen de kahvaltı yap. Hadi bakalım. Tamam, oturabildiği kadar.
Evet, bakın arkadaşlar. Bu Polly Pocket'ımız da kahvaltısını yapıyor. Merhaba.
Hadi.
Senin karnın doydu mu?
Bir tane de içecek içsin.
Evet, hadi bakalım. Sen de buraya birazcık tekne gezisine çıksınlar. Kıyıkla gezi yapsınlar. Hadi bakalım.
Birazcık bir de güneşleme yapıyor.
Güneşleniyor mu diğeri de?
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Aa, bu da yüzüyor. Wow. Wow. Ay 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 canım kardeşim kaç kaç. Hadi buraya saklanın, buraya saklanın.
Bakın arkadaşlar. Evleri de çok güzelmiş. Elif'in yatakları.
Evet.
Bakın. Çok güzel. Köstebekler de var.
Oy.
Buraya tatile mi gelmişler? Burası tatil yeri mi?
Evet.
Elif Nil. Çok güzelmiş gerçekten de. Bakın arkadaşlar. Aslan bile var. Hey, su aygırı. Sen yiyecek misin yoksa? Görüyor musunuz arkadaşlar su aygırını? Dişlerine bakın. Çok tatlı. Zürafa da maymunun ipini tutuyor bakın.
Uyudu.
Evet, çok güzelmiş gerçekten de. Aslana da bakalım yuvasına. Aslan yuvasında ne yapıyor?
Sessiz uyuyor.
Sessiz mi olalım?
Çok çok uykusu var.
Aa, uyusun o zaman. Biz de aslana bakalım.
Akşam da uyudu onun evi.
Aslan merhaba. Hii, aslan maymunun kuyruğunu ısıracak. Çabuk çabuk çabuk.
Ay ay ay.
Maymunu kurtar, maymunu kurtar. Çabuk çabuk. Az kalsın ısıracaktı maymunun kuyruğunu. Olamaz arkadaşlar. Zor kurtardık maymunu. Oo. Elif Nil.
Yiyeceğim. Nam nam nam. Nam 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 nam.
Oo, maymuna muz mu veriyor Polly Pocket Elif Nil?
Nam nam nam. Nam nam nam.
Oo, çok tatlı.
Nam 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 nam.
<laughs> Pekala Elif Nil. Harika. Arkadaşlar çantanı göstermek ister misin? Bunların hepsini içerisine koyalım. Bir de çantayı gösterelim mi? Ne dersin arkadaşlarımıza? Kapat bunu.
Çanta, çanta.
Kapatalım bunu.
Kapatayım, kapatayım.
Hadi bakalım topla oyuncaklarını. Evet. Şimdi bunu kapatabilirsin. Bakın arkadaşlar bu şekilde kapanıyor.
Çantam.
Bir dakika Elif Nil, kapanmadı daha ama.
Kapanmadı çünkü Sonunda kapatabildik.
Sonunda kapatabildik. Evet arkadaşlar bakın. Böyle çok güzel bir çantası var. Burada da bir tane ipi var arkadaşlar.
Burada da bir tane kalbi var.
Kalbi var. Evet çok güzel.
Kalbimiz.
Kalbimiz. Elif Nil bunun gittiği her yere rahatlıkla götürebilir değil mi Elif Nil?
Aa, bakın burada da çiçekler var.
Çok tatlı ananas üzerinde çok tatlı çiçekleri var. Evet. Elif ben bunu çok beğendim. <laughs> Elif
Aynı zamanda bu da olabiliyor.
bavul da mı olabiliyor?
Baksanıza.
Yanımızda gezdiriyoruz. Tekerleri mi var yoksa?
Yak.
Ha, ama bavul gibiymiş arkadaşlar görüntüsü.
Evet.
Evet.
Şöyle ipinden tutup destekleyebilirsiniz.
Evet aynı bir ananas zaten arkadaşlar. Ananas çanta. Polly Pocket.
Sıkıldığınız oyuncak olmayan bir yerde dökebilirsiniz yanınıza.
Evet çanta gibi kolunuza taşırsınız çünkü değil mi Elif Nil?
Evet. Ya AVM'de bir oda varsa içine diyebilirsiniz. Oyuncaklarınızı da alabilirsiniz.
Evet. Peki Elif Nil arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.